İngiliz yetkililer, BP yetkilileri şunu söylüyorlar. Bakın gitgide boğazlar, özellikle Rusya'nın efendim işte doğal gazların miktarını arttırmasıyla gitgide birbiri peşi sıra akan bir boru hattına doğru geliyor. Yani hatta ve hatta çok zımnen de olsa bile 2002 yıllarında.
Hangi yıllar demiştiniz? 2002, evet.
2002 yıllarında zımnen de olsa bir arayışa gitmemiz gerekmekte olduğunu ifade etmişlerdi. Çok da doğru. Yani bugün Kanal İstanbul'un belki o günlerden terennüm etmeye başlanıldığını da ifade etmek istiyorum. Bu çok önemli bir konu. Hakikaten hub olarak özellikle İstanbul'un bir doğal olarak baktığınız zaman bu coğrafyanın gerçek başkenti olan bu coğrafyada bu işleri düşünmemiz lazım. Bence Yusuf Bey'in yapmış olduğu ufuk açan bu konuşma gerçekten bir gaz piyasasının buradan yönlendirilmesi bence önümüzü açacak. İkincisi, bakın Karadeniz'de bir sorun var. Münhasır ekonomik bölgede hiçbir sorun yok. Herkes belli. Ne yaptığını belli. Bugün yabancı kaynaklı Reuters falan filan baktığın zaman bulunan gazı Tuna 1 diye sondaj bölgesi ki bu tespit edilmişti. Bütün Batı basını bunun üzerine eğilmiş vaziyette. Yani çok önemli bir kaynak. Herkes bekliyor. Bütün dünya bekliyor bugünkü açıklamayı. Tabii bu mutlu günde biz birlikte olmamız da çok önemli Can Bey.
Evet.
Tarihe tanıklık eden bir günde beraberiz. 182 kilometre, yani 100 nautic mile dedikleri 182 kilometre ötede. Hiçbir sorun yok. Bakın ve Tuna'ya tabii ki
Zaten yani o bölgede Romanya'da doğalgaz çıkarıyor, Bulgaristan'da doğalgaz çıkarıyor.
doğalgaz, ama kimse kimseye karışmıyor. Ukrayna var.
Ama zaten bu konuda anlaşmalarda sağlanmış vaziyette, sorun yok yani.
Var, anlaşmayı da var biliyorsunuz. Yani karasuları 12 mil. Yani şöyle bir şey var. Bir de dezenformasyon var. Efendim Türkiye karasularında buldu. Hayır, böyle bir şey olabilir mi? Yani evet. Yani böyle bir dezenformasyon devamlı olarak gidiyor. Halbuki 182 kilometre Tuna 1 sondaj bölgesi daha önceden belirlendi. Yabancıların da şeyi var, bu konudaki önemli şeyi var. Yani şunu söylüyorum, değerli kardeşime de sırayı vermek açısından bekliyorum. Bu ufuk açıcı ve özellikle büyük bir hub olan ve İstanbul Boğazı'nda bir başka şekilde bakın asırlardan beri tarihi değerlerimizi mutlaka ve mutlaka korumak durumundayız. İşte gördünüz.
Evet.
2750 ton değil mi efendim amonyum nitratın Lübnan'daki ne hale getirdiğini gördünüz.
Limanda patladığını, evet. Tabii.
Yani bence bu çok hayırlı iş, bir başka bir dönüm noktasına gidecek. Bir rakam da ben vereyim müsaade ederseniz. Bakın biz İran'la sadece Rusya Federasyonu olarak İran ve Rusya Federasyonu ödediğimiz 41 milyar dolar Can Bey.